Merhaba arkadaşlar, HayAllah YouTube kanalından hepinize selamlar, sevgiler. Yeni bir video ile sizlerle beraberiz. Bugünkü konumuzda genç arkadaşlarımıza taassup ile bilim arasındaki ilişkiyi soracağız. Dilerseniz şimdi röportajımıza geçelim. Öncelikle seni tanıyabilir miyim?
Merhabalar, benim ismim Samet, soyadım Barut. Marmarisliyim, Konya'da eğitim için bulunuyoruz.
İsmim Metan.
Adım Mümtaz.
Muhammed Talha Beyazkaya.
Benim adım Melih.
Mehmet Ali Eken.
İsmail Kürşat Çürçü.
Memnun oldum. Sorum, taassup ve bağnazlık ne demek biliyor musun?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Bağnazlık bir işe körü körüne bağlanmak. Yani bir işi nasıl yaptığını, niçin yaptığını bilmemek.
İnsanların düşünmeden, fikir yürütmeden direkt bir kişinin fikir ortaya atmasına yönelik direkt hemen kabullenip onun arkasından gitmek tarzı bir şey olduğunu söyleyebilirim.
Bağnazlık körü körüne inanmaz sanırsam.
Sence bilim her şey midir? Yani bilim her sorunun cevabını verebilir mi?
Veremez.
Çoğunu veremez. Bilgiyi verebiliyor ama bazı bilgilerin kesinliğini veremiyorlar.
Her sorunun cevabını veremez. Şimdi burada tasavvufi ilimler de araya giriyor. Araya din girdiği zaman bilim her sorunun cevabını veremiyor. Ama diğer şeylerin cevabını falan verebiliyor.
Ya açıkçası bence hepsini veremez. Bazı şeyler yoruma da dayalı olduğundan dolayı bilim bir yere kadar olabilir ama daha sonra kendi fikirlerimizle bilimin bir arada harman ederek kendimiz verebiliriz cevabını.
Ne gibi bazı şeyler mesela?
Ya bilim yani birçok konuda yardımcı olur bize. Yani atıyorum bisikletin devir daimini olsun sistemini bize açıklayabilir ama bu bisikleti kullanırken bizim kendi görüşlerimiz olsun, tecrübelerimiz olsun onlardan da yararlanmak gerekiyor. Kendi yorumumuzu da katmamız gerekiyor aynı zamanda.
Belli başlı şeylerin cevabını veremeyebilir ama birçok şeyin cevabını verebilir gibi düşünüyorum en azından.
Mesela nedir veremediği cevaplar?
Belli başlı zamanlar işte ilk büyük patlamadan önceki zamanların sorularının cevabını veremeyebilir büyük ihtimal. Ama birçok şeyin de cevabını verir gibi düşünüyorum.
Bilim her sorunun cevabını veremez. Yani verebilir de tevhide bağlanması lazım. Atomun içine girdiğimizde atom maddeyi oluşturuyor değil mi? Maddenin içine baktığımızda atom var. Atomun içine baktığımızda %99 bu boşluktan oluşan bir yapıdan bahsediyoruz. Onun içine girdiğimizde elektronlara baktığımızda bir enerjiden oluşuyor, bir dalgadan oluşuyor. Elektron dediğimiz madde de yani bunlardan oluşuyor. Aslında madde dediğimiz şey yok oluyor. Bunun aslında tek bir nedeni olabilir. Bu Allah'a bağlılık. Yani tek bir sebebe bağlanıyor. Şimdi 3 tane ana etken madde var. Birisi maddedir, birisi kuvvettir, diğeri de enerjidir. Bu üçü birbirine sürekli dönüşebilir. Tek bir nedene, tek bir şeye bağlanmıyor. Bunun bağlanma sebebi de işte Allah'a inanmaktan kaynaklanıyor. Allah'a inanmayan insan asla bunların sebebini bilemez.
Merhaba arkadaşlar. Allah'ın bize verdiği en önemli nimetlerden birisi düşünebilen bir akıldır. Bundan dolayıdır ki Rabbimiz niçin düşünmüyorsunuz, niçin akıl etmiyorsunuz gibi ayetlerle daima bizleri aklımızı kullanmaya yönlendirir. Güzel dinimiz İslamiyet körü körüne bir taklitçilik ve inancı hoş görmez. Sürü psikolojisi denen bir kavram vardır arkadaşlar. Koyunlardan esinlenerek söylenen bir sözdür bu. Sürü halindeki koyunların en öndekini bir tarafa doğru yönlendirdiğinizde Arkasından gelenler kafalarını kaldırıp nereye gidiyoruz diye bakmadan onu takip ederler. Dolayısıyla sürü birbirinden ayrılmaz. Hatta bir karikatürde görmüştüm. Sürü halinde giden koyunlardan en arkadaki isyan ediyor. “Bıktım artık bu sürü psikolojisinden. Ben artık sürüyü takip etmiyorum kardeşim” diyerek sürüden ayrılıyor. Sürüdeki diğer koyunların da hepsi “ben de, ben de” diyerek teker teker sürüden ayrılıp bu koyunun peşine takılıyorlar. Sürü bu sefer bu koyunun ardı sıra yürüyor. Arkadaşlar taassup hoş görülen bir davranış değildir, değil mi? Taassup ve bağnazlık Ahmet'te hoş görülmediği gibi Mehmet'te de hoş görülmez. Görülmemelidir de. Yani kişiden kişiye değişmez, değişmemelidir. Azınlıkta olan bir kısım insanlar var sevgili gençler. Eğer sizde azıcık bir maneviyat görseler hemen yaftalama kolaycılığına kaçarlar. Aman aklınızı kimsenin cebine koymayın, aklınızı kullanın vesaire diye de güzelce akıl verirler. Mutlaka dikkatinizi çekmiştir. İlk videolarımızdan beri anlatacağımız konuyu ön yargısız bir şekilde ortaya koyduktan sonra hep sizin akıllarınıza havale ediyorum. Lütfen yorumlarınızı bizimle paylaşın diye de sizlerden rica ediyorum. İşte İslam budur gençler. Dogma yoktur, taassup yoktur, körü körüne bir inanç asla yoktur. Ben de biz inananları aklımızı kullanmaya davet edenleri akıllarını kullanmaya davet ediyorum. Lütfen basma kalıp süslü söylemlerin sihrine kapılmadan gittikleri yolu akıl süzgecinden geçirsinler. O zaman inanıyorum ki hepsiyle ortak bir paydada çok kolay buluşabiliriz. Aklımızı kullanmadan sadece duygularla hareket ederek doğruyu bulamayız sevgili arkadaşlar. Tüm okul hayatımız boyunca yüzlerce sınava girip çıkıyoruz. Çalışmadan ve soruları cevaplarken hiç düşünmeden içimizden geldiği gibi şıkları işaretleyerek veya B şıkkı bana güzel gözüktü ondan dolayı onu işaretledimlerle başarılı olabilir miyiz Allah aşkına? Eğitim hayatı bizim için son derece önemli. Bundan dolayı şıklarla arasında duygusal bir bağ kurup ona göre rastgele işaretlemelerle eğitim hayatını riske atacak hiçbir öğrenciye şu ana kadar rastlamadım. Hayatında hiçbir hedefi olmayan insanları zaten kastetmiyorum arkadaşlar. Bir cep telefonunu bile sadece gözümüze hoş gözüktüğü ve sadece görüntüsü, rengi güzel olduğu için satın almıyoruz. Duyularımıza hitap etmesiyle birlikte özelliklerine, fiyat performans ürünü olup olmadığına bakarak, yani aklımızı kullanarak, yorumlayarak karar veriyoruz. İnanıyorum ki ebedi hayatımızda en az eğitim hayatımız ve alacağımız bir cep telefonu kadar değerlidir. Öyleyse bu sonsuz hayatı kazanmak için yapmamız ve yapmamamız gerekenleri de duygusal tepkilerle değil, sağlıklı bir akılla değerlendirmemiz gerekir diye düşünüyorum. Ne dersiniz sevgili arkadaşlar? Yanlış mı düşünüyorum?